Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyenlerimiz, bir ihram elbisesi erkekler için izar ve ridadan oluşan bir ihram elbisesi nasıl giyilir bunu göstereceğiz. Öncelikle iki adet şöyle havlu niteliğinde bir bez parçamız var. Şu şekilde açıyoruz. Arkadan kendimize dolaştırıyoruz. Bakın uçlarını şöyle sol elimizde tutacak şekilde bakın ve göbek deliğimizin hizasında veya biraz üstünde olacak şekilde tam da karşımızda değil, bakın tam karşımızda değil de hafifçe sol tarafta şöyle topluyoruz bunu. Bak şu şekilde topluyoruz. Daha sonra bakın ne yapıyoruz? Şurayı bir katlıyoruz. Şöyle çekiyoruz. Bakın hareket şu. Sağ elimizde tutuyoruz. Sol elimizde burayı sıklaştırıyoruz. Ne yapıyoruz? Sağa doğru çekiyoruz. Bu uzun. Bu uzunluğu tekrar ortadan katladığımızda ve şu şekilde de bir düğüm attığımızda bakın aslında iş gerçekleşmiş oluyor. Ama uzun olursa ne yaparsınız? Bir kez daha katlarsınız. Bakın bu şekilde. Bunun artık düşme ihtimali kalmamıştır ve <clears throat> ayaklarımızı da rahat bir şekilde ne yapabiliriz? Hareket edebiliriz. Şu şekilde güzelce katlıyoruz. Bu artık düşmez. Bunun üzerine bir ihram kemeri de atarsak şayet hiçbir şey olmaz. Ondan sonra ikincisi <clears throat> yine aynı şekilde üzerimizi alıyoruz, ortalıyoruz. Yani şu köşeyi, yani bunu bu şekilde alıp şuradan bir çengeli iğne atsak olur mu? Olur. Daha kolay olmamız açısından şunun ucunu buraya sokuyoruz. Veya yine bir çengeli iğneyle bağlayabiliriz. Bu taraftaki ucunu da buraya sokuyoruz. Bakın şu şekilde hem ellerimizi kullanabiliriz. Çünkü e, önce Mekke'ye gideceksek tabi havalimanından Cidde'ye indiğimizde valizlerimizi alacağız vesaire, daha zor olacak tabi. Medine'ye gittiğimizde de yine valizlerle uğraşacağımız için ellerimiz bize lazım olacak. Şöyle kapalı olmayacak yani. Ellerimizi rahat kullanmak için bunu yapacağız. Bakın arkamızda da herhangi bir yerde görünen herhangi bir şey yok. Her tarafımız kapanmış olur. Yine ihramlıyken erkekler ızdıba yapacağını söylemiştik önceki videomuzda. Izdıbayı da nasıl yapacağız? Şuradan çekeceğiz. Sağ omuzumuzu açacağız. Bakın işte çengeli iğne şimdi işimize yarayacak. Çengeli iğnemizi şuradan tutturursak bakın hem sol kolumuz açıkta olmuş olur hem sağ omuzumuz açıkta. Bu şekilde de yapmış olacağız. Bunu mutlaka Yani oraya gitmeden, oralara gitmeden mutlaka evimizde bir kere deneyelim. Allah hepinizden razı olsun.